Sayın Hocam, sevgili öğrenciler, çok kıymetli öğretmenlerimiz, Gölbaşı Çorumlular Birliği Başkanı Sayın Osman Uluç, sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum.
Ha, ama şu anda şeyde ya. Kürsüde konuşuyor. Ben hemen arayacağım 5 dakikaya. Şimdi 5 dakikaya bitecek görüşüm şeyi, kürsüdeki konuşması. Ben sizi arayayım, olur mu?
Değerli Hazirun, sevgili hocalarım, değerli öğrenciler, evet, maşallah 2 günde hazırlanmışsınız.
Alo. Alo.
7 ve 17 Aralık tarihleri arası Mevlana Haftası olarak ülkemizde kutlanmaktadır. Ve siz 2 gün içerisinde bir mucize çıkartmışsınız. Bunu ifade ediyorum tekrar tekrar. Hazreti Mevlana'nın 749. Vuslat Yıl dönümünde bu Gölbaşı'ndaki Çorumlar Birliği Başkanlığı'nın vesilesi ve değerli Alper Hocam'ın davetiyle bugün sizlerle beraber oldum. Her ikisine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kadar, <laughs> bu kadar, çünkü sizler geleceğimizin teminatısınız. Bu kadar muhteşem geleceğimizin teminatlarıyla birlikte olmak gerçekten beni gururlandırdı. Var olun hepiniz. Evet, değerli öğrenciler, sevgili hocalarım, günümüz dünyasında tüm insanlığın ama sadece bizim değil, Allah'ın izniyle insanlar canından, malından, dilinden, dininden emin olacaklar. Tıpkı ecdadımızın tarih sahnesinde yaptığı gibi. Hazır mısınız buna? Niye sesiniz çıkmıyor? <laughs> Evet. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Alper Hocam.